Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. Bakın şöyle simli Alize Angora ip. 2,5 numaralı şiş kullanacağım arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi atıyorum. Bakın 2, 3, 4, 5. Bu arada ilmeklerimiz 12 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 12 artı 12 diye 3, 6 ilmek de kenar için fazladan ekleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burası bir model olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani 24 ilmek ekledik arkadaşlar. Fazladan kenar ilmeği yapacağımız için arkadaşlar 2 ilmek, mesela 3 ilmek bu kenarı yapacağım. 3 ilmek de bu kenarı yapacağım. Onun için 2 ilmek kenarlar için normalde bir bu baş bir de bu baş için bir ilmek de fazladan ekliyorum. Yani 3 ilmek daha eklemiş oluyoruz arkadaşlar. 12 artı ve 12 ve katları artı 3 ilmek diye başlıyorum. Evet arkadaşlar, şişimi çıkardım. Şimdi yapımına geçiyorum. Lastik uygulamayacağım. Sizler lastik uyguladıktan sonra direkt modeli uygulamaya geçebilirsiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters, 2, 3 ilmek ters ördüm. Bakın 3 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz. Bakın 3 ilmek ters. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın birinci sıramızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi öreceğim. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz. Sıra sonuna kadar öreceğiz. Bakın düzlerimi düz, ters ilmekleri ters.
5 tane düz, 7 tane ters. Kenardaki 3 ilmeğim düz ve kenar ilmeğim de yine düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, 2, 3 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. 6, 7 ilmek düz. Bakın. Yine 5 ilmek ters. 4. Burada 5 ilmeğimiz ters. 7 ilmek düz. 3 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi öreceğim. Bakın. Terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir tane artırma yapıyorum burada arkadaşlar. Bakın bir artırdım. 1, 2 ilmek ters. Buradan 2 ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. Bakın. 1, 2, 3. 3 tane düzümü ördüm. Buradaki 2 ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Sağa doğru kesme yapmış oluyoruz. Bakın sağa doğru örüyorum.
Burada 1, 2 tane ters, bir artırdım. Buradaki ortadaki ilmeğimi şimdi düze çeviriyorum arkadaşlar. Bir tane düz, bir artırdım. 2 ilmek ters. Burada iki ilmeğimi yine sola doğru beraber örüyorum. 1, 2, 3. 2 ilmeğimin de yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Bakın arkadaşlar, bir artırıyorum. Buradaki ilmeğimi de düze çeviriyoruz. Sıra sonuna geldim. Şimdi arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğümüz gibi örüyoruz. Aldığım ilmekleri ters. Diğer bakın düzlerimi düz. Terslerimi ters. Kenar ilmeklerimi de düz. Bakın aldığım ilmekler ters. Buradaki ilmeğimi de ters olarak öreceğim. Çünkü düzü terse çevirdik arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın şöyle. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki şimdi ilmeğim düz. İki tane düzüm oldu bakın. Bir artırıyorum. Burada iki tane ters. İki ilmeğimi de sola doğru beraber örüyorum. Bir düz ördüm. Buradaki iki ilmeğimi de yer değiştirip sağa doğru örme yapıyoruz. Bakın 3 tane ilmeğim kaldı. 2 tane ters, bir artırdım, bir düz, 2 düz, 3 ilmek düz. Bir artırdım, 2 tane ters, 2 ilmeğimi sola doğru örüyorum. Bir düz, 2 ilmeğimi de sağa doğru yönlerini değiştirip bakın beraber örüyorum. Yine burada 2 ters, bir artırma yaptım. 1, 2 tane düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kenarda çünkü 3 ilmek yaptığımız için yarım model yapıyoruz. Yani şuranın yarısı arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Arka yüzünü kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum.
Aldığım ilmeği ters. Yine burada iki tane tersim ve kenar ilmeğim de düz. Bakın burası arka yüzü arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burası da ön yüzü. Bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Pardon arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 ilmek düz. Bir tane artırma yapıyorum. 2 tane ters. Bakın bu ortadaki ile yandaki iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Yani ortadaki ilmeğim üste gelecek şekilde bakın. 3 ilmeğimi şimdi beraber bakın 2, bir de buradaki ilmeğimi 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın 1, 2 tane ters, 1 artırdım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. 1 artırdım. 2 ilmek ters. Şimdi bakın şu ortadaki ile yandaki iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bakın arkadaşlar. Sonrasında 2, 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın. 2 tane ters. 1 artırdım. 1, 2, 3 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde gördüğümüz gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz sıra sonuna kadar örüyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Aldığım ilmekleri ters örüyorum arka yüzünde. Diğerlerini gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz sıra sonuna kadar ördük. Şimdi ön yüzüne geldik. Bakın. Şöyle. Şimdi modelimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Yani değiştireceğiz derken şimdi burada ikinci modelin kurulumunu yapacağız. Bu birinci modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi devam ediyorum.
İkinci modelin kurulumu arkadaşlar. Bu sırayı da dikkatli izlerseniz, atlamadan izlerseniz videoyu zaten kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada 1 ters, 2 3 4, bakın pardon arkadaşlar 3, yani bu kenarda şurada 3 tane tersimiz vardı. Bakın şu sırada 3 tane tersimizi yapmış olduk. Şimdi 1 düz, 2 3 4 5 6 7. Bakın 7 tane düz. Burada 1 2 3 4 5 ilmek ters. Bakın şöyle 1 2 3 4 5 6 7 ilmek düz. 3 ilmek ters. 1 2 3. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, ikinci modelin kurulumunu da bu şekilde yaptık. Yani şu kısmı bakın 7 tane düzümü buraya yaptım. 5 tane tersimizi buraya yaptık. Birinci modelimiz bu şekilde tamamlandı. İkinci modelin kurulumunu da yaptık arkadaşlar. Buradan sonrasında yine videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Veya yani zaten anlaşılmayacak bir şey değil. Kolay model. Bakın umarım anlaşılır bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şöyle daha önce çalışma yapmıştım. Çok güzel bir model. Yelek modeli. Bakın. Anne yeleği, çeyizlik yelekler. Bakın. Gerçekten severek öreceğiniz güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.